Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. İşte bu diyebileceğiniz bir tarif. Bütün yediğiniz un helvalarının tarifini unutun. Kesinlikle bunu denemelisiniz. Harika lezzetli oluyor. Mükemmel bir tarif. Tam ölçülü, tam kıvamında bir un helvası tarifi. Umarım severek, beğenerek izlersiniz sizler de tarifimi denersiniz. İlk önce bir tencereye iki su bardağı şeker ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı süt ve iyice karıştırıyorum, ocağa alıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Altını kapattım, bir kenara alıyorum. Ve şimdi helvamı kavuruyorum. üç yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un. Devamlı karıştıraraktan rengi değişinceye kadar kavurmamız lazım. Ve artık iyice rengi değişti, un kokusu çıktı. Şimdi sıra geldi şerbetini dökmeye. Yavaş yavaş şerbetini döküyorum. Daha sonra da şimdi hiç bırakmadan karıştırıyorum artık. Helvam yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor. Altını kıstım. Karıştıraraktan istediğim kıvama gelene kadar pişiriyorum. Helvamı bir kenara aldım. Şimdi iki tane kaşık yardımı ile soğumadan şekillendirip servis tabağıma alıyorum.
Helvamın hepsini yaptım. Servis tabağına aldım. Gerçekten arkadaşlar yediğim en iyi un helvalardan bir tanesi. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.